Oo.
Ne olmuş o?
Ya. İş pantolonu şey indirirken kamyondan inerken iş pantolonu yırtılmış baştan başa.
Hı.
Gitmişler kırk liraya şey almışlar. Pantol almışlar. on yedi liraya da yaptım vermişler.
Olur ya öyle bir şey.
Şöyle asma üzümden yiyormuş gibi yiyorum bakayım.
Ha, patron da bunu gece alacağım herhalde param da kalmadı anne diye.
Kamera bir ağzıyım.
Ne zaman geleceğiz diye.
Ne?
Ah.
Ne olacakmış, ne olacakmış?
Şuna bak ya Cenal abi. Bak bak.
Hı hı.
Ha.
Aha.
İyi oldu oğlum işte yarın gelmeyi düşünüyor ha.
Vallahi çok yakın çekiyor.
Yarın gelemesek bir gün oradayız inşallah.
He?
<laughs> Kuru
Yok, yok,
Hayır, bu kadar büyük olacağım.
üzümler, yaş incirler.
yok, yok. Yok oğlum. Ya.
Heh.
Hadi görüşürüz.
Ah Mümtaz abi de olsa da şu incirden yese.
Ee,
Dur.
Tamam tamam oğlum hadi. Hadi görüşürüz sonra.
Babaanne.
Hadi öptüm.
Biz bu kadar gün